Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Hava sıcak, artık iyi ısındı. Hayvanlarımızın yanına geldim. Evet, şöyle bir video yapayım. Şimdi bugün otuz Mayıs arkadaşlar. Bu hayvanım İzmirli'nin oğlu yarın yaşına giriyor. Bir yaşında olacak. Diğer kardeşi de şu karşıdaki o bununla beraber otuz bir Mayıs yavrusuydu. Bir yaşında olacaklar. <clears throat> Şimdi bir konuya değineceğim arkadaşlar. Bazı takip ettiğim videolar var. İşte orada mesela hayvanların şeklinden ya da ne bileyim tüyünden, ayağından kırma mı orijinal mi olduğu anlaşılır mı diye. Şimdi arkadaşlar, eski horozcu abilerimiz bilirler ki bizim eski damızlıklarımız vardı. Onlar olsa anlaşılırdı. Ama şimdi sus la bir ötme sus. Şimdi arkadaşlar, yıllardan beri ülkemizde çok fazla yabancı kan hattı ülkemize geldi. Ve bizim yerlilerle kırıldı. Hani hız katsın falan diye. O gelen yabancı kanlarda da şekil bozukluklar var. Yani eskiliğe, eskiye göre diyeyim bozukluk. Yoksa hayvanlar bozuk değil. Mesela işte boğazının altında işte ibik, ibik, ibik değil de boğazının altındaki işte şurası sıfır olması gerekir diye düşünürüz. Yoksa es, e, yabancılarda var arkadaşlar. Yabancı kanlarda oluyor. Ha, benim horozlarda yok. Olduğu zaman da sevmiyorum açıkçası ben. Yani şu boğazının altında işte sallanıyor ya arkadaşlar. İbik değil de ona ne deniyordu? Vallahi şu an aklımda değil. Hani o olmamalı falan diyorlar. Olan da var arkadaşlar. Yani orijinal olup olan da var. Yabancı kan hattı girdikten sonra hayvanlarda şekil değişiklikleri de oldu. Mesela çok büyük ibikliler var. Hani balatalı dediklerimiz. Onlar çok büyük ibikli. Bildiğin vücut Hint horozu, kafa Ligorin horozu gibi. Yani şu an için şekle bakarak, işte efendim boğazının altındaki ibiğe bakarak. Mesela bir arkadaş videonun birinde diyor ki Hint horozunun diyor ayağında diyor kırmızı çizgi olur diyor. Ben ilk defa duydum. Yani şimdi bu Hint horozu değil mi? Kırmızı çizgi yok.
Yani olan da var ama yani dediğim gibi bunların çoğu arkadaşlar yabancı kan hattıyla kırılmış hayvanlar. Yani şurada bakın hafif bir kırmızı çizgi var ya. E, onu mu kastediyor, ne yapıyor? Dolayısıyla bence tipinden şeklinden değil. Artık zaten arkadaşlar güzellik yarışı yaptıranlar bu hayvanların özellikle ringdeki yaptıklarına bakıyorlar. Orada. Yoksa şekli şöyleymiş, boyu şöyleymiş. Ha ben fiziği güzel hayvanı çok severim. Tipi güzel hayvan. Mesela boğazının altında o sallanan ibik olsun istemem. Severim ama insanlar artık buna bakmıyor. Sahada ne yaptığına bakıyor. Evet, bu konuya değinmek istemiştim. Yani bu hayvanın benim orijinalin orijinali. <laughs> Ayağında kırmızı çizgi yok. Aman ha. Evet. Bakayım hele bunda var mı? Aa, bunda da bunda biraz var mı ne? <laughs> Evet, bu yavrumuz de, benim eski delinin, yani babadan kardeşi. Bu çok güzel bir şey olacak. Deli de böyle üç dört aylıkken beş aylıkken çok şekilsiz, tipsizdi. Ama maşallah oğluma. Maşallah. Gel gel gel. Ne yapıyorsun oğlum? Oğlum maşallah oğlum. Elime de alışıyor yavaş yavaş. Güzel. Bugün arkadaşlar evde marul lahana karışımı yaptım, getirdim bunlara. Lahanayı falan marulu yeşilliği çok seviyorlar. Çünkü bahçeye çok çıkaramıyorum hafta içi. Hafta sonu böyle yeşillik getirmiyorum. Hafta sonu tamamen dışarıdalar. Hepsine marul ve lahana. Kara lahana diyoruz. Mor lahana aslında da bizim Antep'te. Bakın arkadaşlar şu lahanalardan doğradım getirdim. Ballı ballı adam yok. Çok e, şey oldu. Ballımız maşallah. Yani ufak tefek şöyle ikişer dakikalık birbirine bırakıyorum bazen bir iki dakika. Çok güzel. Bir ara morali bozuktu. Kilosu düşmüştü. Şu an iki altı yüzü geri buldu. Bir ara iki dört yüz ellilere kadar düştü moralsizliği yüzünden. Ee, bir de tavuklara bastırıyordum arkadaşlar. Yani üç dört tane tavuğa basıyordu. Şu an çok iyi. Eski hızını buldu. Değil mi? Adamım hemen atlayacak. O yüzden kapıyı şöyle <laughs> tutuyorum ki arkadaşlar. Yoksa atlıyor bu. Hemen bir fırsatını bulup cin gibi. Fışt, atlıyor. Evet. Adam. Maşallah oğluma. Boylu poslu. Hayır hayır hayır. Aman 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 aman. Sen atlama. Ben seni tutamam sonra. Evet. Diğer İzmirlim arkadaşlar. Gel oğlum. Atlama atlama yok. Taşına bakayım. Geçen ufak bir kafes dövüşü yaşamıştı. Burayı açık unutmuştuk.
Oğlum. Evet. Güzellik ya. Bu var ya, bu tüyden bir çıksın arkadaşlar. Müthiş bir güzelliği olacak. Tüyden bir çıksın bu adam. Allah'ını severim sen ne adam. Çok güzel ya. Vay vay vay, boy poz maşallah oğlum ha. Adamım. Çık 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 çık. <laughs> Çok tatlı arkadaşlar ya. Şuna bak. Ağzı mı uzamış senin biraz? Evet sanki. Çok güzel adam ya. Evet. Horozun lolosu. Evet, taşını biraz kanatmıştı. İnşallah toparlar. Tabii yine söylüyorum. Şu an niye üzülmedim çok? Bunlar seneye ringe girecek. Şimdi değil. Kart haliyle. Evet, değil mi oğlum? Tam tüyünü dökecek, dolduracak. Normal rengine girecek. Ondan sonra biz bu adamı göreceğiz. Değil mi lan? Adam. Adam. Ey canım benim. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Hepsine yemini falan verdik. Bu da çaparımız. Adamın. Müthiş ya. Şunun bakın arkadaşlar. Ayak yapısına bir bakın. Köşeli ayak artı tırtırlı. Küçüklüğünden beri bakın. Bu da geçen taşını kırmıştı. Bununla işte sağ taşı kırılmış dövüşürken. Kanamıştı. Toparladı çaparımız. Güzeller. Şu an çok iyiler. Değil mi oğlum? Damızlığın hası. Bu büyük ihtimal sahiplendireceğim arkadaşlar. Bir arkadaşım illa almak istedi. Aldı aldı almadı. Bir daha böyle bazıları diyor ki işte illa ısrar ediyor, alacağım abi alacağım abi. Sonra bir anda bir çark ediyorlar ya. Onu sevmiyorum. Gerçekten bu son. <laughs> Bir daha kesinlikle kimseye tamam kardeşim abi bekliyor seni demeyeceğim. Ya damızlığın hası ya. Yani babası, anne tarafı, yavruları evimde kalacak ya da ben keserim. Keseyim ya seni ama kesebilir miyim bilmiyorum. Hadi görüşürüz güzel oğlum benim, maşallah maşallah oğlum maşallah. Evet. Sen ne yapıyorsun? Heh, gel bakalım. Al. Al çaparın oğlu. Al. Al çaparın oğlu al. Bak biraz önce babasını gördünüz. Şimdi oğlu. Siyah beyaz hayvandan bakın neredeyse simsiyah. Sırtı biraz kırmızı. Simsiyah Arap bir hayvan.
Bakın arkadaşlar, ayaklara bakar mısınız? Babasının ayak özelliğini almış. Bakın arkadaşlar, köşeli. Köşeli ayak. Ay, ay elimi ısırma eşek herif. Kızmış iyice. <laughs> Adam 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 adam. Bu da çok güzel. Şu fiziğe bak arkadaşlar. Bak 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 bak. Şöyle dur da fotoğrafını çekeyim lan senin. Allah'ını seveyim senin. Vay. Lan nasıl güzel poz verdin öyle. <laughs> Evet, yedi aylık oldu arkadaşlar. yedi aylık horozumuz maşallah. Hadi kapatıyorum. <clears throat> Evet, küçük civcivlerim nasıl oldu onu gösterelim. Bakın arkadaşlar. Ya burada şöyle söyleyeyim. Vallahi benim maşallah buraya gelen, bakın bir yumurta kırdım, çiğ yumurta. Onu daha yiyorlar da kursakları çok dolu. İki tane haşlanmış yumurta getirdim. O şişi yerim la ben. Bakın arkadaşlar, bak bak bak, nasıl tombul oldu bana geldikten sonra bunlar. Bakın. Hayır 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 hayır. Tamam tamam kızım gel ya. Allah Allah. Gel. Vay sizi gidi vay. Çok güzel oldular arkadaşlar ya. Bakın karışık. Annesi için buğday mısır koyuyorum ve civciv yemi koyuyorum. Ne kadar güzel oldular. Dokuzu da sağlam maşallah. <laughs> Hele şunlara, hele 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 hele. Çok güzel. Gir kızım içeri, gir. Hadi yavruların yanına. Hadi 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 hadi. Aferin sana. Dövüşme dövüşme. Ağzın burnun kırılmış. Dövüşüyorsun hep. Horozlarla bile atışıyor arkadaşlar. Evet, hayvanlarımız bu şekilde arkadaşlar. Biraz önce aslında bir konu daha konuşacaktım da e, videoyu çok uzatmak istemiyorum. Başka bir videoda anlatırım arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. Bugünlük bu kadar olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar.